Ehl-i sünnet vel cemaat yolu işte bu tenzihten ibarettir. Allah Teala. Vehhabi ne diyor? Allah gökte oturmuş diyor haşa. Arşın üstüne oturmuş, peygambere yer ayırmış diyor haşa. Tövbe estağfurullah. Arşın üstü bilmem ne minibüsü mü otobüsü mü ya yer ayırmış bir koltuk falan ya. Bu ne terbiyesiz bir laf. Allah Teala mekandan münezzeh. Allah Teala ne işi var arşın üstünde mekanda ya? Fevkiyet başka, ulu başka. Üstüne oturmak başka. Bak hepsinde Allah Teala'yı tenzih etmek gereken sıkıntılar var. Anladın mı? Bütün bakıyorsun. Hariciler de öyle. Sahabe-i kirama kafir derler. Şia öyle. Kur'an eksik derler. E. Allah diyor ben Kur'an'ımı koruyorum. Bunlar diyor Allah Kur'an'ı korumamış. on yedi bin ayet varmış. Kalmış altı bin küsur ayet. Ömer'le Osman radıyallahu anh efendilerimiz için çarşamba günü mektubatı kaçırmayın. Orada çok güzel ilimler var bu konuda. Sırada dersimiz oraya gel. Ömer'le Osman efendilerimiz için iftira ederler. Kur'an'ı eksilttiler. altı bine indirmişler. Öyle birkaç ayet de değil ha. Nereden uydurdunuz bu acem palavralarını? on yedi bin ayet varmış. Nereden çıkarttınız bu ayet? Yani bütün bakıyorsun yetmiş iki fırkanın hepsinde ne var? Allah Teala'ya ve Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem hakaret var. Noksanlık isnadı var. Efendim kötülük isnadı var. Efendim değersizlik isnadı var. Ehl-i sünnetin yaptığı ne? Tenzih, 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 tenzih. İşte Sübhanallah o demek. Onun için ben sizi parıl parıl parlayan, gece gündüz fark etmeyen, hiç karanlık, bulutlu, dumanlı bir yeri bulunmayan, her şeyi ortada aşikar olan bir millet, bir millet yani millet demek, setefterik ümmeti alâ selâs mesebine firkaten de var, milleten de var. Millet din demek esasen. E, yetmiş iki fırka, yetmiş iki millet. Yani millet, hani Türkçe'de de söylüyorlar öyle bile. Bu milletten maksat inan, inanç. Yani ben sizi inanç esasları, nur gibi parlayan inanç esasları üzerine bıraktım. Bu inanç esaslarının mecmuuna, toplamına ne deniyor? Ehl-i sünnet deniyor. Şimdi bundan artık ayrılan kimdir? Kim Allah'ın ezeli ilminde helak olmuş ise, batmış gitmiş ise, cehennemlik ise, cennette nasibi yok ise onlar bundan kayar ayrılır.